Ya Allah kahretmesin ya.
Neden ya? Daha yeni girdin.
Bana ne oldu ya?
Ne oldu sana?
Allah belamı verdi ya. yüzde elli, yüzde yüz hasar.
Dur ben sen... İşte geliyor Oğuzhan Harekat. İşte geliyor Oğuzhan Harekat.
O sana harekat.
Evet. Çok güzel çıktın. Evet. Kazık kökledin şu an. Uçuyorsun Oğuzhan.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan harmanım.
Oğuzhan yavaş Oğuzhan. Harmanım.
<laughs>
Baba nerede çarşafım? Oğuzhan saldorsen var.
Dayı ne yapıyor burada ya? Evet saldırsa var.
Memnun musun?
Çok memnunum. Sala sala bir oluyorum yani, öyle diyeyim sana.
Aynen öyle. Gel bakayım.
Ama araç çok güzel değil mi Yüksel ya?
Araç gerçekten güzel. Bende de saldorsa var. Sen gel bakayım. Ben ön tarafı kontrol ediyorum Oğuzhan. Sana doğru herhangi bir saldırı vesaire varsa ben istihbarat geçeceğim.
Ne yapayım? Sağ mı döneyim, sol mu?
Sağa dön. Sağa dön.
Tamamdır.
Veya dönme. Burası <laughs> yemiş. Dönme Oğuzhan.
Tamamdır.
Oğuzhan'ı uçak oradan Oğuzhan.
Hemen.
Hemen bir U dönüşü yap Oğuzhan. Aynen öyle.
Döner mi buradan? Döner.
Döner.
Vallahi.
Döner. Evet. Evet ben kilitlendim. Gerçekten harika.
Bravo.
Ben tekrar gireyim Oğuzhan. Sen de o zamana kadar gel.
Idle'da bir iyilik yapacaktı. Onda da adamı kicklediler ya.
Vallahi ya sevap points kasacaktık, o da olmadı.
Pardon, Idle'da bir dedim. Yanlış anlaşılmasın.
Öyle bir dedin ki zaten yani bütün şu an tabii tabii ben kötü şerefsizin tekiyim Oğuzhan, tamam.
<laughs> Sanki ben hiç iyilik yapmıyorum falan.
Tamam Oğuzhan.
<laughs> Estağfurullah canım.
<laughs> Bir de estağfurullah desen hani aynen.
<laughs>
Bir şey diyorum <laughs> yapıyordu. Estağfurullah desene hemen.
Estağfurullah Yüksel Bey.
Yalnız orada kurtar mı? Kurtar. Tam sağ yap gel Oğuzhan. Sen benimle de. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Arkayı oraya ver, dön bak. Sol tarafına ver arkayı. Tam sağ yapıp gel.
He tamam. Şöyle yapsam olmaz mı?
Anladın mı?
Bak şimdi.
Yalnız oraya araba girdi ya.
Bak şimdi şöyle, şöyle yapsam hacı abi bak şimdi.
Bakayım. Bakalım. Oğuzhan'ın beynini göreceğiz şimdi arkadaşlar. Evet. Gerçekten harikasın.
Evet.
Gerçekten harikasın.
Çok yetenekliyim değil mi?
Daha önce zeki olduğunu söyleyen olmuş muydu Oğuzhan?
Çok çok oldu.
Tabi tabi. Ama benim kadar güzel söyleyen olmamıştır ya.
Herkes. Aynen. Sabah akşam zekisin diyorlar zaten bana.
Vay be. Sana yol vermediğim için ben de özür dilerim. Geç. Lan yol mu alıyorsun, araç mı kesiyorsun belli değil. Lan geç işte ya.
Vallahi ya.
Öyle bir önüme geliyor ki camdan böyle silah çıkartıp tarayacak gibi hissediyorum.
Dost mu düşman mı belli değil de.
Harbiden ya. Ne demişler? Dost ayağa düşman bakar. Yani öyle miydi o?
Ya o öyle değildi ya. Dost ayağa düşman...
Nasıldı?
Lan bu nasıldı lan dur. Dost başa düşman ayağa.
Dost ayağa
Vay canına!
yok. Neyin başına bakıyor dost? Yani başına bak. Bana arkadan elliyorlar galiba.
Kim elledi benim
Ben senin arkana takılayım olsan kimseye yol vermeden gitmeye çalışacağız.
Tamamdır. Sen yapış arkama.
Bu bir vatani görev.
Yapış arkaya.
Yapışıyorum.
Yapış yapış. Sakın bırakma.
İve, Iveco biraz zor gaz alıyor ya. Açılın. Açın kızlar arayı. Salıyorum kobrayı. Var o.
Beni kaybedersen her şeyi kaybedersin.
Öyle bir müzik vardı ya. Vay be. Çünkü sen benim her şeyimsin Oğuzhan.
Uy, ulan çok pis gaza geldim ya şu anda.
Uy.
Şu an takla atasım var yani öyle diyeyim.
Ay, benim de çimlere yuvarlansın var.
Neden bilmiyorum. Düdüt. Bir çim bulup yuvarlansak mı olsa ya?
Evet. Vallahi şu an bu kadar dolu olmasa çimlere girerdim senin için de. Çok dolu ya.
Vay be. Ama biz niye gidemiyoruz? Yani daha buradan çıkamadık. Kirkenes'e ineceğiz. Umarım inebiliriz.
Yani
Abi sollayanlar solluyor. Hayırdır?
ne bileyim, zaten bize gelince bana atıyorlar adminler. Ben anlamıyorum bu olayı.
Ya bir tek bize ban var galiba. Mükemmel.
Sen devam et bu arada.
Ama ben devam edeyim değil mi? Aramıza araba girecek. Selam olsun.
İnşallah girmez.
Girdi. Girdi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Oğuzhan.
Aga be.
Aramıza iki araba girdi Oğuzhan.
Her geçen gün seni daha da çok kaybediyorum Yüksel.
Vay be. Tut ellerimden, bırakma beni.
Ay kayıyor, elim kayıyor.
O tuttuğum farklı bir şey. Elimden tut.
İğrençsin ya. Şu an var ya, kendimden soğudum bildiğin.
Ya ne alakası var? Ne alakası var? Oradan tutarsan kayarım tabii. Bir de kayıyor diyor ya. Elimden tutsan kaymam. Adam burada durdu. La yürü. Ha. Ne yaptı bana? Bir şey mi ikram etti? Ne yaptı ben anlamadım. Yanıma durdu, on beş gün bekledi Oğuzhan ya.
Bir cüzdanına bak bakalım yerinde mi?
Oha, çaldı mı lan yoksa?
<laughs> Lan bu benim daha önce nasıl aklıma gelmedi ya.
Ney?
Kendi ağzımla söyledim. Senin yanında durmuşken cüzdan alaydım keşke.
Haydi. O bir rapçi de olmuştu ya. Kimdi o rapçi ya? Şey, fotoğraf çekiniyor dinleyicisiyle Oğuzhan.
Ben bilmiyorum valla. Hı hı.
Cebinden iki yüz lirasını alıyor dinleyicisi. Sonra fotoğrafı atıyor. Şey, al, üstüne de yazıyor abi iki yüz liram bende yazıyor.
Hatıra diye almıştır ya, ne olacak?
Tabii kesinlikle hatıra ya.
Yani niyeti para değildir yani.
Tabii kesinlikle niyeti para olur mu hiç olsun? Az önce de altıma sıçırtan beni buydu.
Yüksel beni bir sal. Beni bir sal. Beni bir sal Yüksel.
Geç canım geç. Geç balım. Uy ne kadar da tatlıyım diye. Tipe bak tipe.
Ne kadar tatlıyım ben ya. Bana böyle güzel övgüler yap.
Öyle, öyle dedin. Tamam, sana güzel övgüler yapacağım.
Sonra canımı ye gel ya.
Canını yemem de bir yemek ısmarlarsan yerim ya.
Tabii tabii yemek. Ne istiyorsun peki?
Fena olmaz yani. Fark etmez, gönlünden ne geçerse ya.
Ne vereyim abime?
Ne vereceksin bana?
Allah aşkına ya, yarına kadar gelmişim adam önüme atlıyor. Sen karşıdaki adamı ben mahcup oluyorum ya.
Yani abi uzun süredir buraya git gel yapıyoruz. Yani şunu bir artık öğrenin lütfen ya. Rica ediyorum arkadaşlar.
Lütfen ya, bak hani ben şey de demiyorum. Bazıları diyor hani banlatacağım falan diyor ki banlatıyor da bazı yayıncılar da ben öyle de yapmıyorum.
Evet.
Benim içim el vermiyor. Seviyorum hepinizi. Hoş değil hani iki yüz liralık hesap. Hani sırf sevgi olsun diye yapıyorsunuz bunu. Bu süper bir şey. Ama biraz da anlayış rica ediyorum ya hepinizden.
Aynen öyle. O adamı da düşünün yani. Video çekiyor sonuçta.
Ha ben banlatmam ama başkası banlatır yani.
Aynen öyle. Evet.
Evet, buradan kayaları yalayarak dönüyoruz.
Ve gerçekçiliği kalmıyor o şekilde olunca.
Yaladık. Aynen, hani adamın yarısına kadar gelmişim, artık çekicisinin mesafesindeyim.
Aynen öyle.
Önüme çıkıyor. Aynayı takip edin.
Sıkıntı ya.
Onun bir şeyi var. Ona göre şey yapmanız lazım.
Ya süs değil orada.
Aynen öyle. Bunun kafasında olmak istiyorum ya. Bak ne güzel kafayı sallıyor. Ben de aksesuar var da bir tane kardan adam var.
Abi durma, abi durma, abi durma.
Dörtlümü yaktım.
Sen kardan adamı nereden aldın ya?
Kardan adam ben çaldım ya. <laughs> Orayı fazla karıştırma da.
Keşke bana da bir tane çalsaydın keşke ya. Benim yok ondan.
Benim her şey çalıntı zaten. Minibüsçü kornam vardı. Şu an yok. Onu da benden çaldılar. O şekilde yapacağız bakalım.
Allah rızası için bas. Allah rızası için bas. Allah'ın adını verdim ya.
Gitmiyor mu herif?
Gitmiyor ya.
Herif sağa çekti. Benim önüme atlayacak galiba. Düdüt.
Vallahi ben geçtim, atlayamadı Oğuzhan.
Abi bak gitsene abi ya. <laughs>
Allah!
Bizi bitirdin be.
Ya niye gitmiyor ya?
Ya git git. Ya önün de boş ya. Sollayacağım, ban yiyeceğim ya.
Harbiden bas git ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Ulan sollasak ayrı dert, sollamasak ayrı dert.
Çıldırttınız lan beni.
Sakin ol Oğuzhan.
Delirttin lan beni.
Allah'ım ya Rabbim. Ya Yüksel.
Öndeki Türk mü?
Ne bileyim bizden galiba da yapma kankam ya.
Vallahi ilginç. Çinliyse eğer konuş diyecektim de.
Yok, Çinliler yapmıyor böyle. Çinliler genelde bir duruyor, bir saat kalkmıyor.
Bana iftiralar atmışlar Oğuzhan.
Ne diye?
Demişler ki kolonyanın içine su katıyor. Biz demişler kokusunu anlıyoruz demiş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. yüzde yüz doğal kolonya. Ben su falan katmıyorum.
Yok.
Öyle sahtekarcılıklar bizde yoktur.
Aynen.
Hatta abi kanıtlayın.
Sahtelik yapmıyor.
Açın lan bir yerinize. Açın. Hatta yara olan bir yerinizi açın. Bak nasıl yakacak şimdi. Bak yakıyor arkadaşlar.
Açıyorum, bir dakika dur.
Hani sen, seninle alakası yok.
Bir dakika dur, açıyorum.
Dur dur. Oo, açma açma.
Kalbimi açacaktım ya.
Açma.
Niye böyle yapıyorsun?
Vay be.
Bak <laughs>
Vay be. Kalbini açacakmış. Ay. Ben de kalbimi açardım da açamam ya. Utanırım. Paramparça çünkü kalbim.
Ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet. Ya biz niye dertlendik bugün Allah rızası için ya.
Ba- ben de anlamadım. Canavar. <laughs>
Yapış peşime.
Yapışıyorum.
Hadi bakalım şuradan.
Burada bir daf var. Selamlar daf. Daf dafı daf. Oğuzhan Bey oraya girebilecek. Girdi be. Helal be.
Yara yara girdim hem de.
Of şoför be. Oğuzhan arkandan gelen de mi şofördü be? Ki şoför.
Tabii ki.
Şoför.
Evet.
Kendimi de nasıl övüyorum. Nasıl nasıl bir egoistlik. Ama o. Evet, her güzel şeyin bir sonu vardır ve geldik gene durduk. Gerçekten tebrik ederim. Böyle dörtlümü de yakayım, imdatımı da çekeyim ve drone'umu salayım Oğuzhan. Hemen şöyle bir drone'u salalım.
Sal sal.
Saldım drone'u. Evet, aslında sıkıntı yok. Bu arkadaş da ilerliyor. Abi inanamayacaksın ama tıkayan yok galiba ki. Öyle mi? Dur bakayım.
Var var, ileri gel sen ileri.
Bence var. Evet. Evet var. Oo, oo, Oğuzhan yani açık söyleyeyim. Yani bana giren sana da girdiği için bunu büyük bir samimiyet ile söyleyebilirim. <laughs> Kardeşim. Dedik. Benim araba hıçkırıyor galiba ya.
Sesler mesler geliyor. Hıçkırıyor, geğiriyor. Ne yapıyor bu araba?
Senin araba nasıl hıçkırıyor? O nasıl bir sestir ki ya?
Hıçkırıyor, az önce kık diye bir ses yaptı. Ulan burada hıçkırmayı bırak. Araba dile gelir ya. Dile gelir der ki sizin dorsenizi s**eyim der. Süreceğinizi t*** koyayım der ya. Burada araba dile gelir olsun.
Araba dile gelmedi de sen güzel bir dile geldin.
Değil mi? Ben geldim evet.
<laughs> Evet.
Arabayı tarif ederken.
Araba konuşsa bize söver. Lan beni niye bu yola sokuyorsun der.
O da doğru. O da doğru. Ama biz yani sonuç itibariyle arabalarımızın bakımını yaptırıyoruz olsan. O yüzden dolayı araçlarımızı güzel kullanıyoruz.
Aynen öyle. Şey ya, adam gemi götürüyor madene de.
Götürür abi, adamın vizyonu geniştir belki.
Öyle vizyon olmaz olsun ya. Hani bir yere gemi gidecekse madene niye gidiyor Allah rızası için.
Ya belki de abi belki de vizyonu geniş.
Abi öyle vizyon geniş olmaz.
Abi geniştir belki, bunu bilemezsin. Geniş mi dar mı bunu tartışmayalım Oğuzhan.
Çıkar göster.
Ya Yüksel, geniş olsa daha lüks yerlere gider.
He.
Bununki dar bence.
Abi bak vizyon diyorum ben sana. Belki on yıl sonra burada maden değil deniz olacak. Bizde kafa olsa zaten buraya yük götürmek yerine şuralardan iki üç dönüm arsa alırdık Oğuzhan.
Yani mantıklı. Hala alabiliriz ama.
Değil mi? Evet. Neden almıyoruz?
Para yok diyor. Ya keyfimizden mi çalışıyoruz buraya ya?
Biz buraya mahkumuz <laughs> arkadaşlar.
Evet. Geliyorsun değil mi?
Geliyorum.
Yapıştır gel abi, buradan biz geçeriz.
Yapıştırdım geliyorum, hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Buradan çıkarsak her yerden çıkar. Şu adam hala gelemedi. Bu nasıl bir adam ya? Bu ne böyle ya?
Nazar değdi adama.
Ona başka şeyler değecek yani. Bir şey değdireceğim, ayıp olacak. Vallahi saçmalık ya.
Yüksel hızlı kayıt al bir tane de beni yiten kim lan?
Hızlı kayıt aldım bir tane. Seni kimse gitmiyor oğlum, sakin ol.
He, aleykümselam. <laughs> Ne bileyim ya.
O sana dokunuyorlar. <laughs>
Kim elledi benim?
Arkada sen de varsın.
E, üç harfler mi geldi olsa sana, ne oluyor?
Allah Allah. Sen dokunmadın değil mi? Eminsin.
Vallahi dokunmadım. Bak kayıtta izlersin.
Allah Allah. Beni böyle bir yitiyorlardı sanki böyle bir.
Paranormal olaylar yaşanıyor burada.
Paranormal. Para anormal.
Paranormal. Para gerçekten normal olmamalı bu arada ya.
Evet.
Ulan para normal olsaydı doğru insanlarda olurdu.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
O yüzden bence normal değil.
Uy. Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ben sana bu mezarlıkları çiçeklikten çaldım. <laughs>
Doğrusu ne lan onun? Bu arada gerçekten boğazım vurdu. Ben bir su içeyim ya. Sen neden de az önce mezarlığa çiçek mi diktim dedin? Ne?
Ben bu çiçekleri mezarlıktan çaldım dedim. Demedim lan, lan doğrusunu söyledik, yanlış oldu. Ben sana bu ben sana bu mezarlıkları çiçeklikten çaldım.
Ben bu mezarlığı çiçekten aldım. Çiçek. Çiçekleri mezardan aldım. Yok, mezardan niye çiçek alıyorsun lan?
Yok ya, mezarlıkları çiçekten çaldım.
Hırsızlık lan o.
Allah kahretmesin.
Değil. Çiçekten mezar almak ne oldu?
Çiçekten mezar al.
Ama olayın ana fikri de aynı. Çaldım diyor. Mezarlıkları çiçeklikten çal...
Ben sana bu çiçekleri mezarlıktan çaldım.
Tövbe estağfurullah. Şimdi mezarlığı da çiçeğini de diyeceğim, ayıp olacak ya. Allah'ım ya Rabbim. Abi git çiçekçiden al. Niye çalıyorsun ya? Üf.
Belki param yok kardeşim.
Vay be. O zaman kardeşim çiçeğe değil de sevgini göster.
Yüksel, bu hayatta sevgi değer görseydi bu halde olmazdık.
Vay be. Evet, sana vurdular Oğuzhan.
Bana zaten vuran vuran artık şaşırmıyorum yani.
Sanıyorum Kirkenes Maden Yolu bu kadar romantikle hazır bir yer değil. Adam sevgiden, kalpten bahsediyor.
Evet.
Biri geliyor bodozlama giriyor herife.
Öndeki gitse bir ben dorsemi kenara çekeceğim de.
Ben de kenara çekme çalışmalarını yürütüyorum şu an.
Yürüt bakalım.
Umarım aşağı düşmem, düşmedim. <laughs> Ya genelde zirvede olduğum için.
Uy.
<laughs> Uy. Bu nasıl bir remix yapmışlar şarkıya ya? Bu nasıl bir remixtir ya? Öyle bir şarkıya remix yapmışlar ki olsam videoyu böyle YouTube'da iki x hızı alır dinlersin ya.
Şarkıyı boş ver de şu virajdaki dorseye bakar mısın ya?
Ha. Dur bakayım. Bakayım.
Ben ben sövmek istemiyorum.
Virajdaki dorseye bir bakayım.
Sen söv.
Bir saniye, ben bir ekip otosu gönderiyorum oraya.
Hemen.
Evet. Virajdaki dorsenin ben t koyayım. Bu ne cidden abi ya? Şuna bak ya. Önde farklı bir materyal. Arkada ekskavatör. Onun arkasında da ekskavatör var. Tam bir kavatlık abidesi yani. Başka hiçbir şey değil bu.
Oyundaki bütün dorseler adamda takılı. Lowbed takılı, sal dorse takılı, başka.
Değil mi?
Bir tek tanker yok yani.
Hepsini almış. Hepsini almış.
Aynen öyle.
Onu da taksaydı keşke. Onu da taksaydı. Yani böyle kavatlar yüzünden bize iş kalmayacak Oğuzhan yakında.
Vallahi ya. Adam hepsini götürüyor.
Herif hepsini götürüyor ya. Sanayiye gittim de görüyorum. Bir usta var mesela. Atıyorum Mehmet Usta. Ne kadar araba markası varsa hepsinin logosu var. Hepsine bakıyor herif.
<laughs> Adam her şeyi yapıyor.
Aynı onun gibi bir olay. Oğlum arabalarda kültür şoku yaşıyor. Yani sağ tarafta Şahin duruyor.
Hı hı.
Onun solunda Mercedes E duruyor. Ama ikisine de bakım yapıyor.
Adam yetenekli.
Arabalara da yazık. Gerçekten arabalara da yazık yani. Geleyim mi olsan oraya?
Düşünsene. Gel gel.
Geliyor.
Mercedes'ten alıyor, Tofaş'a takıyor. Ondan alıyor, Mercedes'e takıyor.
Değil mi? Bu şekilde böyle adaleti sağlıyor falan.
Evet.
İlginç.
Ben buraya gireyim mi? Adamı salayım mı yukarıdakini ya?
Sen oraya gireceksin mi?
Gel girmeyek gel ya.
Salalım istersen.
Gel gel gel.
Salmayalım mı?
Salma salma gel.
Bir an vicdana geldi, geri vazgeçtim. Ama ben de salmazsam onu kimse salmaz. Ben salayım Oğuzhan ya.
Sal o zaman. Ya çünkü en son saldığımızda hani hareket edememiştin senin videoda, gördüm ben.
Ben salayım abi. Doğru. Gel abi. Araba taşıyor arkadaş. Ama bir tane de biz mi alsak ya şunu? <laughs> Neyse hadi gidelim bakalım. Ama gerçekten arabalarda çok pahalı. Almayız ama çalarız ya bir ara. Arabayla nasıl çalacağız bilmiyorum. Bir vinç getirsek aslında olsan o trafikte beklerken böyle tutarız kafasından çekeriz.
Gece gireceksin buraya. Bunu sakin bir yerde sıkıştıracaksın Yüksel.
Ula ula ula.
Onun dorsesini sökeceksin.
Oo.
Senin tıra bağlayacaksın. Yapıştır.
Değil mi? Ulan bir taşta altı araba vuruyorsun ya direkt.
Aynen öyle.
Bak bendeki de vizyonsuzluk. Ben bir tanesini alacaktım. İhtiyacım olan kadarını alacaktım. Oğuzhan şebeke çıktı. Hepsini <laughs> alalım diyor.
Ulan o bu değil de ben ne kadar hırsızmışım ya. Şu an onu fark ettim.
O harbiden ya. Kardeşim mümkünse bir daha video çekmeyelim. <laughs>
<laughs> Öyle deme ama.
Videodan çıkınca param eksiliyor falan.
Kalbini de çaldım. Sabahtan beri bana iltifat ediyorsun.
Vay be. Baya yaklaştık Oğuzhan. Ben yakın hissediyorum madene şu an kendimi.
Vallahi ben de yakın hissediyorum da.
Ama önümüzde yaklaşık dört tane tıkanabilme potansiyeli olan yer var.
Evet var.
Aha ne güzel tır lan o. Gri yapmış böyle, karşıdan geçeni gördün mü? Harfiyat.
Range'ti gördüm gördüm güzeldi.
Aynen, o arkadaşa da buradan selam olsun. Yeni renkçiler de geliyor zaten. Bir önceki bölüm söylemiştim ben onu.
Aynen. İnşallah güzel olur ya tipi falan.
Umarım.
Ben far kısmını pek beğenmedim ama bakalım. Tam görününce be- belli olacak işte.
Aynen, oyuna gelince görürüz. Zaten olay şu ya, hani aynı anda çıkıyor. Gerçekte piyasaya da aynı gün çıkacak. Oyuna da aynı gün gelecek. En azından aldığımız haber o şekilde.
Evet.
Öyle de bir detay var.
Şöyle bir şey sorayım o zaman sana. Yeni tırlardan oyuna gelmesini en çok istediğin bir tır var mı?
Yeni tırlardan oyuna gelmesini en çok istediğim tır.
Mesela MAN'ın yenisi, M P beş Mercedes veya Iveco S-Way.
Abi ben şöyle diyeyim. Bilmiyorum benim mi hani geri kafalılığı bilmiyorum şey mi. De ben yeni tırları sevmiyorum ya. Yani neden sevmiyorum biliyor musun? Hani şey bitiyor artık. Şoförlük mantığı bitiyor. Araba zaten her şeyi kendi yapıyor. Çok sistematik her şey. Ne bileyim yani hoşuma gitmiyor fazla ya.
Ha, sen yani hoşuna gitmeme nedenin kaybetme korkusu var sende.
Değil mi? Yani öyle gibi abi, her şey robotlara kayacak gibi zamanla.
Aynen, haklısın yani o açıdan baktığımızda evet.
Ya bizim burada bir zevkimiz var değil mi? Araç sürme zevki. Yani bu kanalı izleyen herkes de vardır. Çünkü onun için izliyorsunuz. Hani biz bu araya toplanmışız. Ama üzücü bir şey söyleyeceğim. Bundan elli yıl sonra yeni neslin vesaire araç sürme zevki diye bir şey olmayacak abi. Çünkü araçlar tamamen şöyle olacak.
Evet.
Bineceksin içine, gitmek istediğin yeri söyleyeceksin. O da seni götürecek. Bu kadar. Herhangi bir zevki olmayacak. Ya motor sporları birazcık ölüyor gibi. Baktığımda da görüyorum.
Sadece motor sporları mı ölüyor?
Üzücü.
İnsanlık ölmüş Yüksel.
Vay be. Böyle Oğuzhan bugün çok dertli ya.
Allah'ım yarabbim.
Her şeyi bir yere bağlıyor ya. <laughs> Oğuzhan hayranım bugün.
Ya bana bir tane vurun yirmi atın da hep kurtulayım ya bugün.
Vay be. Bir şarkı var ya, bana felek vurmuş bir de sen vurma diye. Benim araba gene geğirdi, ışırdı, bir şeyler yaptı.
Oy.
Allah kahretsin arabayı ya.
Senin havalı kornan var mı?
<laughs> Benim havalı kornam yok.
<laughs> Sen nasıl bir fakirsin ya?
Bir önceki bölümlerde vardı. Ben minibüsçünün birine çaldıydım havalı kornayı da. O da benden çaldı galiba. Şu an arabada yok ya. Ne yapalım kardeşim yani, bir havalı korna alanımız olmadı ya.
Alayım diyeceğim de yani. Onu da çaldırırsın, ne yapayım?
Benim araba öksürüyor ya.
Sen havalı kornadan önce arabanı bir doktora götür ya.
Arabam <laughs> yedi benim ya.
Peki şöyle bir soru sorayım. Yakın zamanda hiç Çinli bir tırla kafa kafaya girdi mi araban?
Vallahi girmiş olabilir abi. Ne şüphen ne? Korona falan mı?
Evet, Çinli tırdan korona bulaşmış aracına.
Abi bu öksürüyor, geğiriyor, değişik değişik şeyler yapıyor. Ben anlamadım ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tipe bak ya.
Aha baktı lan, ananı avradını.
Söyle.
Aa.
Ne oldu?
Sen tipe bak dedin. Ben sıfır kamerasındaydım.
Osman abi mi baktı?
Aynen baktı. <laughs>
Bakar, bakar. Osman abim iyidir ya.
Öyle bir korktum ki söyleyeceğimi de unuttum.
B plan devreye sokalım mı?
Nasıl bir B planı? B.
Ben buradan geri alayım. Soldan madenin zirvesine çıkalım.
Şöyle bir şey diyeyim Yüksel. Orada da banlatıyorlar ya.
Allah da kahretmesin ya. Zirveye çıkmak da mı suç?
Haritanın...
Gerçi suçtur abi. Zirveye çıkanı taşlarlar Oğuzhan.
Evet.
Yürü bakalım.
O zaman seni sürekli taşlıyorlar Yüksel.
Evet, taşladıkları için biliyorum.
Ben bilmiyordum, öğrendim.
Zaten zirvede olduğumu da oradan anladım ya.
Taşlardan mı?
Baktım böyle alakalı alakasız herkes bir şeyler atıyor.
Ortaya. Benim hakkımda konuşuyor. Dedim sanırım zirvedeyim. Ondan sonra bir de lodos esti böyle hafif de üşüdüm. Dedim harbiden zirvedeyim lan dedim. Öyle fark ettim zirvede olduğumu.
Vay ya. Lodos.
Lodos.
Lodos nasıl esiyor bu arada? Ya bildiğimiz rüzgar herhalde Lodos.
Lodos biraz daha şey galiba. Yani daha sert mi acaba?
Ne bileyim, Lodos denizden eser, ben deniz Arif keser demişler.
Evet, buradan da Akasya Durağı'nın selamlar. Gerçekten harikasın Oğuzhan.
Netflix de neymiş? Eskiden mi vardı?
Evet evet.
Buradan Murat Övüç'e de selamlar.
Çekemiyorsan beni çatla geber geber.
Bendeki bu cevheri görün, alın beni. <laughs>
Oğuzhan'daki beyni artık birisi fark etsin ya. Biz yıllardır bunun için uğraşıyoruz.
Evet.
Umarım ünlü bir yapımcı falan fark eder Oğuzhan seni.
Abi yapımcı fark etsin de ünlü mü değil mi o fark etmez yani.
Değil mi? Yapımcı olsun yeter.
Aynen. Dayı dön dön hadi.
Oo, buradaki arkadaşlara Allah sabır versin. Ön tarafta Lobet var çünkü. Hatta Lobet'in kralı var yani. Daha da yere yakını var. Bir de ağır yüklü. Haha. Sefiller sizi. Ben soldakilere bakıp gülüyorum Oğuzhan.
<laughs> Ama onları bir kendi yerine koy.
Çıkamayacaklar. Kafayı yiyeceksiniz.
Empati yap. Ya orada sen olsaydın.
Vay be.
Allah'ım ben bugün iyilik mi yapıyorum, kötülük mü yapıyorum anlamıyorum. Ben bir şeyler diyorum ama.
Sen ne yapıyorsun ya? Ben bütün moralimi bozdun ya.
<laughs> Geldik dert sahibi olduk gidiyoruz ya.
Vallahi sigaraya başlatma attı. Yemin ediyorum Oğuzhan.
Yüksel, bunlar sadece konuştuklarım, bir de konuşamadıklarım var düşün yani.
Bunu söylerken sesin niye kesildi? Oğuzhan seni susturuyorlar ya.
Evet. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim, sesi kesildi bunu söylerken.
Biraz sonra da atıyorlarmış beni.
Harbiden Oğuzhan'ı susturdular arkadaşlar gördüğünüz üzere. Kardeşim parayla mı susturdular Oğuzhan?
Parayla susmam ben.
Neyle susarsın? Daha çok parayla mı? <laughs>
<laughs> Evet, daha çok parayla susabilirim bu arada doğru.
Parayla susmam ben. Neyle susarsın? Paralarla susarım.
Yo, altınla, bitcoin'le falan.
Değil mi? Daha mantıklı. Bak Oğuzhan vizyonlu abi.
Evet.
Mesela bana paralar verse de ben susarım ama Oğuzhan Bitcoin'le susuyor. Neden? Çünkü değerlenecek. Ki değerli de zaten.
Evet. Değerli zaten, paradan daha değerli.
Evet. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.
Abi biz öyle bir şey yapsak her şey düşer, batar, ben biliyorum ya.
<laughs> Değil mi? Düşer hepsi ya.
Aynen.
Aslında boşa uğraşıyorlar ya. Piyasayı anında düşürebiliriz arkadaşlar. Oğuzhan'la şurada gitsek yüz dolar alsak dolar iki lira. <laughs>
<laughs> Ay.
Hiç gerek yok ya. iki üç tane şanssız adam gitsin dolar alsın düşer abi. Ne uğraşıyorsunuz?
Aynen öyle.
Bu kadar basit.
Garibanın yüzü gülür mü ya?
Aynen öyle. Bir gariban dolar alsın kesin düşer. Ne yapacağız?
Nasıl yapsak ki?
O da takıldı. Yok, kurtardı gidiyorsan yapıştır.
Haydi bismillah.
Ya hak. Hadi bakayım.
Oh ne güzel çıktım böyle.
Oo, ben de geliyorum.
Hadi bakalım.
Vuhu!
Vaho!
Vuhu!
<laughs> Sadece oldlar bilir bunu.
Aynen, sadece oldlar bilir. Aleykümselam. Abi bir girelim biz. Ha. Evet, kurtulduk Oğuzhan.
Ya Rabbi şükür ya.
Vallahi bitti lan bu bölüm, başardık lan. Bayağıdır madene doğru dürüst inemiyorduk. Bu bölüm inebildik ama video acaba kaç yıl oldu? Kaç yıldır videodayız bilmiyorum.
beş yıl oldu ya.
Oldu değil mi? Artık şu sözleşme de bitse de gitsek şurada.
Aynen ben... Aga be.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye ve Oğuzhan Kaplan kanalına abone olmayı unutmayın. Bayağı bir V dedim. Abone olun işte, bu kadar. Oğuzhan'cığım söylemek istediğim bir şey var.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Evet, hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.